Görüyor musunuz? Şimdi küresel şirketler, tohum şirketleri bu elimdeki tuttuğum küçücük tohumları araştırır. Sinsice bunları bulur. Bulduktan sonra laboratuvarlarına yollar. Milyarlarca dolarlık Ar G E çalışmaları ve bir bilim her zaman iyiliğe çalışacak değil. Aynı zamanda sömürüye de kafası çalışır. Ben size söyleyeyim, Bayer gibi şirketlerin, yani bizi iyileştirmekle mükellef şirketlerin, hiç düşündünüz mü neden aynı zamanda gıdaya da el attı? Mesela Monsanto gibi bir şirketi altmış altı milyar dolara Avrupa'nın en büyük sağlıkla, sağlık üretimiyle mükellef şirketinin neden aldığını hiç düşündünüz mü? Belki de gıdayla ve tohumla geliştirdikleri endüstriyel tohumlarla bizi hasta ediyorlardır. Hasta ettikleri insanlara kemoterapi ilacı üretiyorlardır. Tomografi cihazlarıyla birlikte sömürüyorlardır. Önce yediriyor, ondan sonra hasta ediyor, ondan sonra da kendisine mahkum bırakıyor. Ha, hükümetler eğer kredi ihtiyaçları duyarlarsa uluslararası kredi şirketleri aynı zamanda gıda şirketleri olduğu için bu kadar gıdayı benden almazsan sana köprü, yol ya da tünel kredisi vermem. Zor beklersin diyor.